Merhaba arkadaşlar, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel tatlı renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. beş yüz yirmi beş pembem, iki yüz kırk altı yeşilim, yüz beyazım, beyaz değil ama kırık beyaz, yani beyaz olarak geçiyor yine. İplerim dört katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası sıfırlar sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezimi şöyle kenarına elime alayım. Önce çalıştım tabii ki kızlar. Çalışmadan olmuyor çünkü güzel durmuyor o zaman benim için. Şöyle ipimi taktım. Bir zürafa bıraktım. Bir köprü oluşturdum. Ve köprümün içine sıfır geçiş yaptım. Bir küçük kiprik yapıyorum. Büyük değil bakın. Geriye aldım. Tekrar bir kiprik geriye aldım. Bir kiprik daha yapıyorum. Bakın yuvamın içine iniyorum. Tekrar bir kiprik yaptım. Geriye aldım. Tekrar bir kiprik yaptım. Geriye aldım. Bir kiprik daha yapıyorum. Şu şekilde yuvamın içine indim. Tekrar bir kiprik yaptım. Geriye aldım. Tekrar bu şekilde beş tane olacak. Tekrar bir kiprik yapıyorum. Yuvamın içine iniyorum.
Şimdi bu tarafınkileri yapıyorum. Ortada buna çiçek gelecek. Bu kenarlarındaki domurcuk olacak. Çok güzel bir çiçek yapacağız bugün sizlerle. Harika, üç boyutlu yuvamın içine indim. Tekrar geriye aldım. Tekrar sayılarımız aynı. Hiç değişen bir şey yok. Tekrar birden çektiğim için olmadı diyecektim. Oldu, şükürler olsun. Bakın, yuvamız hazır. Ve ben bunu buraya iniyorum. Şöyle çektim ve kesiyorum. Şimdi kırık beyazımızı iğnemize takıyoruz. Yuvamızın içine ortadaki bakın. Her iki kenarda ikişer tane kaldı. Yuvamızın içine beş tane zürafa yapıyoruz. Şu ipimizi kesiyoruz. Yerimizi daraltmasın. bir tek düğüm çalışıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Beşinciyi geriye alıyorum. Şöyle elimde çevirerek buraya bir boru çalışıyoruz. bir, iki, üç, burada geriye aldığımız yer var. dört, ip atladığımız yer beş. beş sayımızı dört sıra çıkıyoruz. Elimizde çevirelim. üç sıra oldu. bir, iki, üç, dört ve beş. beş sıralık bir borumuz oldu. Buraya da geçeyim ben ipimi. Boru çukurda durmasın. İpimizi uzun gene kesiyoruz. Bakın. Pembe ipimizi iğnemize takıyoruz. Şu şekilde ipimizi tuttuk. Beyaz ipimiz altta kalacak. Her yuvamızın içine, pardon, her zürafamızın içine üçerli zürafa başlayacağız. Bir, bunları ben çift düğüm yapıyorum. Başlangıçta olsa dahi sabit dursun. Çiçeğimiz sağa sola bükülmesin diye. iki ve üç. üçü geriye alıyoruz. Ve bir kereye mahsus artırıyoruz. Sayımız dört olacak. Üst sayımız. bir, tabi iğnemiz batarsa. iki, üç. İpimizi sıkmadan burayı ayarlamalıyız, büyük olmasın diye. Sanki yine de büyük oldu. Ben zürafayı büyük çalışanlara yani sevmiyorum ya. Elimden büyük olmayacak. İlla küçük duracak. Daha sabit duruyor. Zürafanın gözlemelerinden iğne değil de sanki parmak geçecek gibi gözüküyor benim gözümde. Bakın. Geriye aldım ve sayımı eksiltiyorum. bir, iki ve üç. Geriye aldım. bir, iki, ikiyi geriye aldım. bir, biri geriye aldım. Ve bire düşürdük. Bakın sayımız bir. Bu ipimiz çiçeklerimiz bitene kadar altında duracak. Tekrar bağlıyoruz. Yine çift düğüm ile üç tane zürafa. Bakın burada üstüne basa basa çift düğüm diyorum. Çiçeğimizin bozulmaması için. Evin temeli nasıl sağlam olacaksa çiçeğimizin temeli de öyle sağlam olmalı. Sabit durmalı. Artırıyoruz.
bir, iki, üç ve sayımız dört. dördü eksiltiyoruz. bir, iki, üç. üçü geriye aldım. Bu yanındaki ipi kesmedim, gözüme kötü gözüküyorsun. Sayım iki. ikiyi geriye aldım ve sayım bir. biri de geriye alıyorum ve şöyle çekip kesiyorum. Bakın çiçeğimiz kendini göstermeye başladı. Bu ipimi şöyle çekip yapraklarımı yanaştırıyorum. Bakın taş gibi oldu. Bir tane daha yapalım sizinle. Kalanı ben yapayım. Daha yapacağımız işlemimiz çok çünkü. Yine üç zürafa, bir, iki ve üç. üçü geriye aldım. bir, iki, bakın bu kadar zor giriyor iğnem. Büyük zürafayı sevmiyorum ama kendi işimi de kendim sevmiyorum. Bak iğnem zor giriyor. Sık iğne sevilir de bu kadar da sevilmez yani. Sayımı üçe eksiltiyorum. bir, iki ve üç.
Üçü geriye aldım. Bir ve iki. ikiyi geriye aldım. Sayım bir. Ben iki tane daha böyle çiçeğimin yaprağını yapayım. Hemen geliyorum. Bakın çiçeğimizi bu alttaki ipimiz nasıl yakınlaştırıyor bakın. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin güzelliğine bakın. Bozulma şansı hiç yok. Şimdi pembe ipimiz elimizdeyken ne yapıyoruz? Buralara bırakmış olduğumuz küçük kipriklerimizin içine ikili zürafa yapıyoruz. Bir ve iki. ikiyi geriye alıyoruz ve sayımız bir. Çiçeğimizin o açmış hali, bu açmamış hali yani. Bakın. Ben bunları da böyle tamamlayayım. Buraya da krem gelecek. Yine aynı şekilde buraya beyaz gelecek. Elimde iğnem varken bu tarafta yapayım pembemi. Daha detaylarımız bitmedi. Bir ve iki. ikiyi geriye alıyoruz ve sayımız bir. Ben buralara da birer tane krem yapıp hemen geliyorum. Çiçeğimizin daha detayları var. Evet arkadaşlar, bakın çiçeğimiz bitti. Çok güzel, harika bir model oldu. Çiçeğimiz şurada dursun. Artan bir pembe ipimiz vardı. İğnemizde de biraz krem ipimiz vardı. Makasımızı elimize alıyoruz. İpimiz şu şekilde altta kalacak. Bu da iğnemiz. Birkaç tane saracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sardık.
Şu ipimiz şurada dursun. Kremimizi de gevşetmeyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de pembe ipimizden sardık. Bunu buraya iyicene sıkıştıralım bakın. Çıkma şansı olmasın. Bir kere daha geçelim içinden ve bunları keselim. Bunu bir güzel elimizle şöyle ofalayalım. Tüylensin. Bakın. Çiçeğimizin tohumu. Şimdi içinden çiçeğimizi, tohumunu içinden geçelim. Sıkıca çekip yuvanın içine oturtturalım bakın. Ve dibinden monte edelim. Tam çiçeğimizin dibinden. Sıkıca çektim ve çiçeğimi bağladım. Bakın. İpimi yukarı çekiyorum. Şu şekilde düğüm kirliliği gözükmesin diye. Şöyle yanlardan da geçiyorum. Ve buradan sıkıca bir düğüm atalım. Sonra ipimizi buradan kesmeyelim. İçine geçelim. Buradan. Bakın. Şunun güzelliğine, tatlılığına bakar mısınız? Şimdi buna bir ara yolu hazırlayalım. Ben bir tane daha çalışmıştım. Size demiştim zaten, çalışmadan iş ortaya koymak istemiyorum. Daha güzel dursun diye. Yeşil ipimizi iğnemize takalım. Evet, bakın şimdi ara yolumuz bu şekilde. Ben azıcık yaptım. Bir zürafa yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Ve tepesine bir kiprik. Büyük değil.
Zürafa büyüklüğünde. İndik. Bir zürafa yapıyoruz. Geriye alıyoruz. Yine tepesine bir kiprik. Ben bunu böyle ilerleteyim. Küçük detaylarımız var. Henüz daha bitmedi. Son aşamalarıyla devam edelim. Evet kızlar, bakın ben aralarına böyle birer tane kiprik atıyorum. Videom daha fazla uzarsa yüklemekte zorluk çekerim diye şöyle küçük birer tane kiprik aralarına ip uzatıyorum. Sonra o ipleri tabii ki keseceğim. Ben böyle ilerleteyim. Hemen geliyorum bakın. Ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.